Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yepyeni bir video ile daha tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere macOS işletim sisteminde nasıl jailbreak yaparız diye bir video çektim. Bu videoyu sizden gelen talepler doğrultusunda çekiyorum arkadaşlar. Sizden bazı talepler geldi. Mac'te ben bu işlemi nasıl yaparım diye. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce belirtmek istiyorum. Şu anda biz sadece jailbreak işlemi yapacağız. Bu jailbreak bypass öncesi jailbreak. Eğer bir Mac sisteminiz varsa, Mac'inizde bir Windows kurulu değilse devam edemezsiniz. Bypass işlemine geçemezsiniz. Çünkü ücretsiz olan yöntem olan F R P File buna izin vermiyor arkadaşlar. Şu an için Bypass'tan Mac'e desteğini çekmiş durumda. Bundan dolayı hem Mac'e hem de Windows cihaza ihtiyacınız olabilir. Bunu niçin çekiyorum? Genellikle checkra one konusunda, yani jailbreak konusunda Windows bilgisayarda çok sorun yaşayanlar oluyor. Ancak Mac bilgisayarlarda herhangi bir sorun olmadan jailbreak rahatlıkla yapıyoruz. Şimdi ilk önce size verdiğim linkten, linki ben Instagram adresimden veriyorum. Instagram adresimden şuradaki checkra one programını Mac'inize kurmanız gerekiyor. Mac'inize kurduktan sonra zaten böyle bir ekran geliyor direkt. Bu arada bu on dört sekize kadar destekler. on dört sekizi yapmak için buradan Options ayarından en üstteki seçeneği bir kere tıkletmeniz gerekiyor. Aksi takdirde on dört nokta sekiz yapmaz, on dört nokta beşe kadar yapar. Daha üstünü desteklemez arkadaşlar. Ayrıca Options seçeneğinden şuraya bunu işaretledikten sonra yine yapmıyorsa checkra one boşluk tire C yazıp enterlamanız gerekiyor ve ondan sonra back demeniz gerekiyor dostlarım. Bu işlemi yapınca da devam eder. Aynı şekilde bizim, e, Windows'ta yaptığımız gibi hani bilgisayar açıyoruz ya farklı bir modda. Orada açtığım BIOS'ta açtığımız gibi aynı işlemi yapar. Şimdi gelin biz bu telefonumuza on iki beş beşteki iPhone altı telefonumuza bir jailbreak işlemi yapalım. Nasıl oluyormuş hep beraber görelim. Şimdi start diyoruz buradan arkadaşlar. Buradan next diyoruz. Next dediğimiz zaman recovery moduna sokacak şimdi cihazımızı. Biraz beklersek zaten recovery moduna girecek. Şu anda cihazda da bir şeyler dönmeye başladı. Tekrardan hatırlatıyorum, bypass işlemi olmuyor arkadaşlar Mac bilgisayarlarda. Şu anda recovery moduna girdi. Mac bilgisayarlarda bypass desteğini, yani ücretsiz bypass desteğini ne yazık ki F R P File çekti. Başka programlar var ama hepsi ücretli. Ben de ücretli oldukları için indirip denemiyorum, sizlere göstermiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan start derken iPhone altı, iPhone beş S, iPhone altı S gibi telefonlarda güç tuşuyla home tuşuna basıyoruz. iPhone yedi ve yüksek telefonlarda güç tuşuyla ses kısma tuşuna basıyoruz. Ancak iPhone X'te, iPhone sekiz Plus'ta, iPhone sekizde bu daha farklı bir işlem. iPhone sekiz Plus'ta yanlış hatırlamıyorsam, çünkü ben de bunu internetten yazıp bakıyorum. İnternetten bunlara nasıl bakabilirsiniz size hemen söyleyeyim. Google'a Yazacaksınız. iPhone örnek veriyorum X Recovery moduna nasıl alınır veya iPhone X D F U moduna nasıl alınır? Bizim burada en önemli kısmımız Recovery modu değil. Çünkü program kendisi alıyor. D F U modu arkadaşlar. D F U moduna nasıl gireceğimizi öğrenmemiz lazım. Şimdi buradan Start'a basar basmaz ben de buradan gücü verdim. Bir saniye geç çekeceğim çünkü bir saniye oynadı. Bir saniye geç çektim elimi e, power tuşundan. Bakın burada diyor ki beş saniye yazıyordu burada, geriye doğru sayıyordu. Power tuşundan çekiniyordu. Şimdi on tuşundan da çektim çünkü işleme başladı. Bakın booting ekranına hemen geldi. Bu Mac'lerde problem olmuyor. Bakın burada da telefonu bootlamaya başladı. Ancak Windows'ta çok büyük problem oluyor. Genellikle sürekli kablo değişikliği yapmak gerekiyor. Kabloyu arada sırada çıkartıp takmak gerekiyor. Zaten bana Instagram'dan gelen on sorunun dokuzu abi e, bu işlem sırasında, yani jailbreak işlem sırasında sorun oluştu, olmadı gibilerinden. Şu anda zaten burada işlem bittiğine dair yazı yazdı. Şu anda telefonumuz jailbreak oldu. Bypass işlemine geçebilir durumda. Sizler de eğer Windows'ta bu sıkıntıları çekiyorsanız, jailbreak yapamıyorsanız bir Mac bilgisayar bulup bu işlemi yapabilirsiniz. Mac bilgisayar bulamıyorsanız bu Mac U S B'leri yapılıyor arkadaşlar. Mac U S B'si üretip internetten birazcık bakın, araştırın. Onlar birazcık karışık işler, ben girmedim. Eğer yapabilirseniz bir Mac U S B'si üretin. Dolayısıyla bir Mac'te yapıyormuşsunuz gibi herhangi bir sorun çıkmadan bu işlemi yapacaksınız. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer video işinize yaradıysa like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz dek hoş kalın, hoşça kalın.